Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Umarım çok güzel bir Ramazan geçiriyorsunuzdur. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Ne arzunuz, ne isteğiniz varsa Rabbim en kısa zamanda şükürler olsun e, nasip oldu diyeceğiniz bir Ramazan nasip etsin inşallah. Tekrardan herkesin Ramazanı mübarek olsun diyorum. Ee, arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi açıklamalar kısmında var zaten. Star Tarot Instagram adresinden ki takip edebilirsiniz. Veya arkadaşlarım vermiş olduğum numaradan on iki ile yirmi üç saatleri arasında bakım yaptırabilirsiniz. Bakımlarım devam etmekte. Ama arkadaşlarım şunu yinelemek isterim. Ee, yazdığınız yorumlara dikkat ediyorum. Açılım yapmamı istediğiniz konulara dikkat ediyorum ama bazı açılımlar sizin hikayenize özeldir. O yüzden e, sizin özel bakım yaptırmanızda fayda var. Yani hani ben çünkü aboneliklerimi dahil ederek, kolektif adına beni kim izliyor diye dahil ederek baktığım için herkes kendine göre bir pay alır. Ama özel bakım yaptırdığınız zaman siz daha net bir cevap alma şansına sahip oluyorsunuz. O yüzden bu tarz konularda özel bakım yaptırmanızı daha sağlıklı buluyorum. Dedikten sonra şimdi şöyle bir vuruyorum. Tüm aboneliklerimi dahil ederek beni izleyen, kanalıma destek veren herkese bu arada çok teşekkür ediyorum. Onu söylemeyi unuttum. Ee, kanalıma destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı okuyorum, mutlu oluyorum. Ee, desteğinizi görmek beni çok mutlu ediyor. Ailemizin büyümesine sebep olan, sebebiyet veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Eksik olmayın. Abone olan ellerinizde dert görmesin. Evet arkadaşlarım. Aboneliklerimi dahil ederek, izleyen, beğenen arkadaşlarımı dahil ederek <clears throat> beni kim izliyorsa ki biliyorsunuz bu video karşınıza çıktıysa boşuna çıkmamıştır. Muhakkak alacağınız, duymanız gereken şeyler vardır. Aklınızda olabilir, hayatınızda olabilir, e, flörtleşiyorsunuzdur ama henüz bir adı konmamıştır. Hayatında üçüncü bir kişi olduğundan şüphe ediyorsanız eğer, hayatında üçüncü bir kişi var mı? Yani hayatında ben varım ama başka bir anlamda da hayatında üçüncü bir kişi var mı diye şöyle bir bakmak istiyorum. Bakalım, çünkü e, yorumlarınızı okuyorum açıkçası, okudukça üzülüyorum bazen, ne yalan söyleyeyim. Ama kimsenin ahı kimsede kalmaz, bunu da biliyorsunuz. <clears throat> Bakalım sizin aklınızdaki, hayatınızdaki veya flört ettiğiniz insanın hayatında veya düşündüğü başka biri var mı?
Arkadaşlarım, aklınızdaki insan İkizler, Kova, Terazi burcu olabilir. Ee, Akrep, Balık, Yengeç burcu olma olasılığı çok yüksek. Siz de olabilirsiniz. Arkadaşlarım şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı arkadaşlarım için hayır yok, gözü sizden başkasını görmüyor. Buna emin olun. Yani gözü sizden başkasını görmüyor. Aklında herhangi bir düşünce, düşüncede olduğu bir insan yok. Fakat e, finansal açıdan, maddi manevi, yani sorumluluktur, işte parasal açısı, açıdandır, işte evlilik hayatıdır vesaire. Bunu dengesizliğini yaşayan biri var. Hani bunu dengeye oturtamayan biri var. Hani bunun dengesizliğini yaşıyor. <clears throat> Şöyle bir şöyle bir durum var arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım için durum böyle. Bazı arkadaşlarım için de bak, e, baktığım zaman arkadaşlarım e, eli kolu bağlı bir durumdasınız. Yani şöyle bir şey, bazı şeylerin farkındasındır, farkınızdasınızdır, hani bilincindesinizdir. Size karşı böyle ikilemleri, yani çok kusura bakmayın, dengesiz davranışları vardır. Hani şunu diyor olabilirsiniz ya, bir şeyleri tahmin ediyorum ama elim kolum bağlı. Net bir durum yok. Çünkü bana çok öfkeli, bana çok sinirli davranıyor. Veya bir önceki hikayeye dönüyorum. Evet, gözü benden başkasını görmüyor ama maddi manevi bu durumu, bu sorumluluğu kaldıramadığı için bana ciddi anlamda öfke çalıştıran bir insan var diyebilir. S, Ş, I, I, C, Ç, K harfleri olan arkadaşlarım, sizin de aklınızdaki kişi de. Fakat şöyle bir şey var. Öte yandan sizinle ilgili iyi niyetli olduğunu düşünen, rüyalarında gören bir insan da var. Bazı arkadaşlarım için arkadaşlarım böyle tepki durumu söz konusu olmuş. Yani özellikle beni izleyen bayan arkadaşlarım için söylüyorum. Aklınızdaki veya hayatınızdaki insanın size karşı böyle sert mizacı, işte tepkileri, sertlik bir durumu söz konusu gibi görünüyor. O yüzden zaten belki siz daha tamam biri var diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama şu anda şu e, görselde öyle bir şey hissettim mi? Hissetmedim. Görmedim de zaten. Halbuki dönüp bakıldığı zaman o benim olmuş olan duam, yani o benim olmasını istediğim dua diyen bir insan var. Fakat arkadaşlarım şöyle bir durum da var. Kolektife baktığım için e, hikaye boyutları değişiyor biliyorsunuz. Belki de aklınızdaki kişiden veya hayatınızdaki insandan, kalbinizdeki kişiden, nasıl artık hikayenize göre. Belki de siz ayrıldınız veya siz e, ayrıldınız, hani boşandınız. Bu aklınızdaki kişiyle bir araya geldiniz. O yüzden belki de bu durum olduğu için size karşı ya evet istediğim bir insan ama Duygularım da yani kafam karışık. Nasıl olacağını bilmiyorum diyen bir insan var. Ama saf temiz sevgiyi sizlerde gören bir insan var arkadaşım. O arkadaşlarım, onu burada söyleyeyim. Özellikle geceleri çok aklına geliyorsunuz. Baş ağrıları olabilir, size de olabilir, migreniniz olabilir, migren durumu söz konusu olabilir. Lütfen dikkat edin. Ama ağırlıklı olarak İkizler, Kova, Terazi burcu, K harflerim çok yoğun çıktı arkadaşlarım. I, I, C, Ç harflerim, E, U, Ü harflerim, <clears throat> E harflerim çok yoğun çıktı. Adınızda, soyadınızda, aklınızdaki kişinin adında, soyadında olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıldığı zaman evet, gözü sizden başka görmeye, birini görmeyen fakat sorumluluğu kaldıramayan, bu yüzden tepki veren biri var. Veya size böyle dengesiz davranıp sürekli tepki veren biri var. Veya boşandınız, boşandığınız için hani size karşı duyguları bile olsa yapabilir miyim, edebilir miyim diye kafa karmaşası çalıştıran biri var. Şu anda burada arkadaşlarım üç tane karşımıza hikaye çıktı. Kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Bir de şöyle bir duygu durumuna bakalım. Hani üçüncü kişi görmedim. Hani aklınızdaki, hayatınızdaki veya kalbinizdeki insanın kafasında üçüncü bir kişi etkisi görmedim arkadaşlarım. Hani üçüncü kişiden ziyadem şuydu, hani biriyle flört etme durumu var mı veya görüşme durumu var mı? Bunu kastederek sormuştum. Şimdi şunu şöyle. Arkadaşlarım, <clears throat> sizinle beraber bir yola bir yol almak isteyen bir insan var zaten hayatınızda. Sizi seven, tutkulu bir sevgisi olan biri de var. Yeni bir başlangıçlar yapmak isteyen. Yani hani ben yineliyorum sürekli ama tamam işte ayrıldı, boşandı ama biz bir araya gelip bir, yani yeni baştan yapabiliriz. Bu bir. İkincisi, evet maddi manevi sorumluluğu yapamıyor ama hani beraber ortaklaşa bir şeyler yaparsak biz yeni bir başlangıç yapabiliriz. Veya e, bana sürekli dengesiz davranıyor, dediğim gibi ikilemleri var. Ama biz ne yapar ne eder e, yine en başından başlayabiliriz. Hani aslında şu anda böyle bir durumu da var. Tutkulu bir sevgi var aranızda ama rütbeli bir insan olabilir arkadaşlarım. İsminin içinde S, Ş, A harfi olma olasılığı çok yüksek. A harfleri çok yoğunlukta veriyor bu arada. M, N harfleri, E harfleri, K, I, I harfleri arkadaşlarım. S, Ş de aynı şekilde dahil. Etrafı kalabalık bir insan ama yani dönüp bakıldığı zaman gerçekten size karşı böyle e, hani güven, hani güvenebilirsiniz. Size onu söyleyeyim. Zaten şöyle açılıma baktığım zaman hiçbir şekilde güvensizlik, işte üçüncü bir kişi etkisi çıkmadı, şükürler olsun. Sadece e, davranışlarından, hal ve tavrından ötürü böyle durumlar söz konusu olma olasılığı olabilir. E, güçlü bir yani bağınız olduğu görünüyor. Sizin güçlü bir insan olduğunuzu düşünün ve arkadaşlarım hani onunla beraber ben bu yükü, sorumluluğu alabilirim diyen bir insan var. Aslında güzel olmuş arkadaşlarım. Hemen şöyle bir aranızdaki enerjiye de bakalım. Ortak enerji çekiyorum arkadaşlarım. Topluluk. Siz zaten ruhani boyutta berabersiniz. Mutlu aile geldi. Yani merak etmeyin. Bunlar inişli çıkışlı süreç. Toparlanacağınızı verdi. Şükürler olsun. Hiç de dert etmeyin. Kartlarım gayet güzel geldi. Dünkü açılımdan sonra çok şükür. E, gönlünüzü ferah tutun. Arkadaşlarım ben size hemen yine şöyle güzel bir kodlama vermek istiyorum. Ee, şöyle bir bakıyorum. Eğer üzerinizde arkadaşlarım olumsuz enerji olduğunu düşünüyorsanız kendinizi korumak için, yani olumsuz enerjileri üzerimden atmaya niyet ediyorum dedikten sonra arkadaşlarım yedi bir dokuz üç bir evet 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 on bir defa zaten yapıyorsunuz biliyorsunuz arkadaşlarım. İsteklerinize de kolayca ulaşmak için isteklerime kolayca ulaşmayı seçiyorum deyip bir bir yedi altı. Yine aynı şekilde bunu da on bir defa yapıyorsunuz. Ara verebilirsiniz. Sonra tekrardan devam edebilirsiniz. Böyle böyle güzel kodlamalarla inşallah hayatımıza güzel, olumlu e, enerjileri çekeceğiz. Yineliyorum, olumsuz düşünmeyelim, olumlu düşünelim. Özellikle şu Ramazan ayında e, bol bol dua edelim arkadaşlarım. Tövbe çekelim, dua edelim. Dualarımızın olacağına e, inanarak dua edelim. Yani ediyorum ama olmuyor, neden olmuyor? Olmayan da bir, e, pardon, olan da bir, olmayan da bin hayır vardır. Demek ki vakti zamanı değil, o süreçte verilmedi diye bakılmak lazım. O yüzden olumsuz düşünüp enerjimizi aşağı çekmiyoruz. Enerjisini kötü hissettiğimiz insanlardan bir adım geri duruyoruz. Veya duramıyorsanız ya Rabbi ben hani buna karşı duramıyorum, bir şey sebep kılıp beni geri tutun dediğiniz zaman hamdolsun Rabbim o an bir şey sebep kılar ve sizi geri tutar. Buna hiç bundan yana hiç şüpheniz olmasın, merak da etmeyin. Bugün evet arkadaşlarım böyle bir açılım yaptım. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olan, izleyen, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Abone bu yolumda yani beni yalnız bırakmayan, en başından beri abone olan arkadaşlarıma ve abone olmakta olan arkadaşlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten kanalımın büyüdüğünü görmek beni çok mutlu ediyor. Güzel enerjilerinizi alıyorum, yorumlarınızı okuyorum. İyi ki varsınız. Ama dediğim gibi elimden geldiğince kolektif adına aboneliklerimi dahil edebilecek açılımlar yapmaya çalışıyorum söylediklerinizin üzerine. Fakat e, Bazı hikaye, bazı demeyeyim, hikayeleriniz size özeldir arkadaşlarım. O yüzden özel bakım yaptırmanızda daha faydalıdır diyebilirim. Çünkü ben burada o soruyu yani kolektife diye sorarım. Siz belki on tane cevap alıp almanız gereken yerde iki defa cevap alabilirsiniz yani. Hani o, o şekilde düşünün lütfen. O yüzden özel bakım yaptırmanıza daha fayda var diyorum. Bakımlarımda biliyorsunuz açıklama kısmında yazıyor. Star Tarot Instagram adresinden veya arkadaşlarım vermiş olduğum numaradan on iki ile yirmi üç saatleri arasında ulaşıp bakım yaptırabilirsiniz. Bakımlarım mesaj yoluyla oluyor arkadaşlarım. Bunu söyledikten sonra beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklınızdaki, hayatınızdaki veya kalbinizdeki insanın e, kafasını karıştıran üçüncü bir kişi var mı diye bir açılım yaptım. Ama şükürler olsun çıkmadı. Olmasın da inşallah. Hep böyle huzurlu, mutlu olun diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.